Ehliyet hayaline altmış beş yaşında kavuştu. Denizli'nin Çameli ilçesine bağlı Karabayır mahallesinde yaşayan Rahmi Gümüş, ehliyet hayaline altmış beş yaşında kavuştu. Denizli'nin Çameli ilçesinde altı çocuk altı torun sahibi Rahmi Gümüş, ehliyet hayaline altmış beş yaşında kavuştu. Çameli Sürücü Kursu Direksiyon Eğitimi Hocası Hüseyin Akkan, altmış beş yaşındaki Rahmi Gümüş'ün yazılı sınavları kazandığını, hafta sonu yapılan direksiyon sınavından da ilkinde geçtiğini söyledi. Direksiyon Eğitim Hocası Akkan, Çameli ilçesine bağlı Karabayır mahallesinde yaşayan kursiyerimiz ehliyet hayaline bizim sürücü kursumuz sayesinde kavuştu. altmış beş yaşındaki kursiyerimiz hiç devamsızlık yapmadan derslerin tamamına katıldı. Yazılı sınavlarda başarılı olunca geçtiğimiz hafta sonu ilçede yapılan direksiyon sınavına da katılmaya hak kazandı. Direksiyon sınavında da ilkinde başarılı olan kursiyerimiz ehliyet almaya hak kazandı. Eğitimin okumanın yaşı olmadığını kursiyerimiz bize bir kez daha göstermiş oldu. Genç kursiyerlerimize altmış beş yaşındaki kursiyerimiz örnek oldu. Kazasız sürüşler diliyorum dedi.